Ben Boztepe Mahalle Muhtarı Yücel Kaplan. Boztepe Mahallesi'nde yapımı süren Gündüz Bakım Evi projesi kapsamında ağaçların kesildiğini yönündeki iddialar tamamen yanlıştır. Mahallemizde zaten e, birkaç basın tarafından beni arayarak e, orada ağaçlar mı kesildi e, sorduklarında bana, ben onlara kendilerine dedim ki burada ağaç mağaç kesilmedi. Birkaç ağaçların yerleri değiştirdiğini, e, başka sökülüp başka yere dikildiğini söyledik. Yani burada herhangi bir ağaç kesilip ağaç yapılması, e, biz her zaman buradayız zaten muhtar olarak. E, burada öyle bir şey olmadı ve bunların hepsi algıdır. Mahallemizde zaten yapılan bu proje e, burada güzel bir proje. Yani bütün vatandaşımız, e, ben de muhtar olarak buna bir yani destek olmamız lazım. Köstek olacağına destek olmamız lazım. Bu bir hizmettir. E, kim olursa olsun yapaylar. Allah razı olsun yani. Bundan biz memnunuz. Mahallemizde memnun olması lazım. Bu hizmetten dolayı e, başkanımıza da teşekkür ediyorum.